Beşiktaş'a rap şarkısı yapıyorum.
8,5 alıyor.
Pa, pa. Part 1, Part 2 ve Part 3. Üçünü de aynı anda yapacağım.
Tamam hadi bir çağır da.
Denklemler hazır mı kardeş? Akşama yollar. Siyah beyaz Beşiktaş. Taraftarım var lala. Siyah beyaz Beşiktaş. Arkamızda çarşı var. Siyah beyaz Beşiktaş. En büyük taraftar. Bizde karşı var. Beşiktaş mezara. Beşiktaş aşkı var. Siyah beyaz Beşiktaş. Arkamızda çarşı var. Siyah beyaz Beşiktaş. Yanım Beşiktaş. Fenerbahçe anlamaz. Bizim kadar olamaz. Ne bir yenilenin diye doyamaz. Alevli çarşı hepinize karşı. 5-1 Kasımpaşa'ya atılmış sonra 3 kardeş. Galata'nın 3-0 tarihe yatar. Tarih mi bana hayır sana yallah. Hadi bak dinimize saygısızlık var. Sen mi malsın ben mi hayran? 5 yıldız al bizi 3 var. Sizin kalede Altay, bizimkinde Kral Panter var. Sizde panter varsa bizde aslan var. Yorgan mı var kartala, hızımız yallah. Bizi Beşiktaş'ın anlamı geçersizdir. Beşiktaş'ın hayranları beni birebirler. Beşiktaş, Beşiktaş kadar Beşiktaş. Beşiktaş'ın adı tarihte vardır. Beşiktaş, Beşiktaş. Siyah beyaz Beşiktaş. Bunun taraftarlar var. Siyah beyaz Beşiktaş. Arkamızda piller var. Siyah beyaz Beşiktaş. Arkamızda çarşı var. Bizim hasret kanka. Beşiktaş'ın aşkı, Beşiktaş'ın aşkı bizde var. Var. Fener, Galata, Trabzon ağlamayın. Trabzon, Galata, Salata, Ta köpeklere ta mi senin Malatya. Fenerbahçe'ye Fener'im var ama Bahçen yok. Neden yoktur bu? Stadyumun sahibi sen nesin? Hatırlatayım sana 3 5 buralarda var. Beşiktaş'ın aşkı var ölüme yargıtan. Beşiktaş, Beşiktaş affete yargıtan.
Beşiktaş, Beşiktaş. Arkamda çarşı var. Beşiktaş, Beşiktaş. Özüm ömürlük var. Biz yenilmeyiz. Fenerbahçe ağlama. 80 seviyesi ben 90 seviyeyim. Galata 300 seviye. Trabzon 500. Akıllı ol Fener ağlama. Ağlama. Bu sene ulaşırsın seviyeme sonunda. Galata'nın uğru var. Tata her yanım Beşiktaş. Beni bulacaksan Beşiktaş. Azıcık tuz atalım. Tuzlu mu şanlı Beşiktaş'ın aşkı var. Beşiktaş'ın aşkı var. Fenerbahçe ağlama. Beşiktaş'ın rap şarkısını hoparlörsüz bir şekilde söylüyorum. Siyah beyaz, siyah beyaz kondura akşama yollar var. Kartal adım kartal saldır aslana yargı. Beşiktaş'a, Beşiktaş'a hizmetler büyük bir keyif midir akşam ya. Beşiktaş'ın unu var, stat yala halila. Paramı kurban ya, akşama direk ya. Fener'in adı var, bizi kurban ya Allah bak. Allah'ın emriyle Fener yenilecek Allah. Bak Fenerbahçe yenilme, seni öldürürüm valla. Tövbe tövbe diyeyim de ölme Fenerbahçe. Allah Allah ne verdiyse savunuyorsun. Allah'ın emriyle Fenerbahçe ölüyorsun. Tövbe tövbe diyeyim karışmıyorum işlere. Benim işim değildir Allah'ın işi. Beşiktaş'ın aşkı var, siyah beyaz Beşiktaş. Bizde kartal bol bol var, siyah beyaz Beşiktaş. Arkamızda yallah var, bizde kadar Allah var. Allah arkamızda var. Fenerbahçe arkanda Arda mı var senin Allah? Arda Güler var mı? Bizde Allah Celle Celaluhu arkamızda var. Her zaman koruma için amaçlı benimdir. Beşiktaş'ı öldürmek sana bir şereftir. Beşiktaş'ın stadyumu dolup taştı. Beşiktaş beni hatırlamaya yok kaçtı. Beşiktaş'ın aşkı staddan varlığım. Varlığın her şeyden farklı. Neden varlığın her şeyden farklı? Çünkü bir Beşiktaşlı kadar olamazsın. Beşiktaş'ın aşkı parfümü başka. Parfümü birazcık yal bunu ya gideyim de Fener'in cesedine yallah.